Bugünden itibaren bir hafta olarak planlanan bir seri dosyayı hem haberler hem analizler hem de uzman görüşleriyle yayımlamaya başlıyoruz. Türkiye elektrik enerjisi üretiminde gerek yerli gerekse ithal kömür kullanıyor. Kömürden elde edilen elektrik enerjisi toplam elektrik enerjisinin yüzde kırkına yakın. Son olayın hatırlatmasıyla elektrik enerjisinde kömüre muhtaç mıyız sorusunu soruyor ve burada değil ama yukarıda güneşimize dikkat çekiyoruz. İlk dosyamızı sunuyoruz.
İklim ve enerji konuları üzerine çalışma yürüten dernek, kurum ve kuruluşlar Türkiye'nin elektrik üretimine ilişkin çarpıcı bir rapor hazırladı. Rapora göre Türkiye'de açık madencilik yapılan kömür sahalarının güneş panelleriyle donatılması halinde altı milyon dokuz yüz bin hanenin yıllık elektrik ihtiyacı karşılanabilir. Bunun için de Paris İklim Anlaşması'na uygun olarak kömürden çıkış stratejisi programının belirlenmesi gerekiyor. Raporda ayrıca kömürlü termik santrallere bağlı çalışan açık madencilik sahalarının kapladıkları alan itibarıyla güneş enerjisi dönüşümünde maliyet avantajına sahip olduğu belirtildi. Aynı zamanda güneş enerjisinden sağlanacak elektrik üretimiyle yıllık on iki virgül dört milyon karbon emisyonunun önüne geçilebileceği tahmin ediliyor.
Yenilenebilir enerji kaynakları konusundaki bir rapora değinelim şimdi. Hatırı sayılır bir kuruluş tarafından, Ember tarafından hazırlandı. iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında küresel elektrik talebindeki artışın tamamını karşılayarak yenilenebilir enerji, kömür ve doğal gaz üretimindeki büyümeyi de engellediğini ortaya koydu.
Yenilenebilir enerji kaynakları, fosil yakıtlardan elektrik üretimindeki artışı durdurdu. Enerji Düşünce Kuruluşu Ember'in, küresel elektrik talebinin yüzde doksanını temsil eden yetmiş beş ülkenin verilerini analiz ederek hazırladığı ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikinin ilk yarılarının karşılaştırıldığı küresel elektrik yarı yıl bulguları raporuna göre bu yılın ilk yarısında küresel elektrik talebi üç yüz seksen dokuz terawatt saat yani yaklaşık yüzde üç artış gösterdi. Rüzgar, güneş ve hidroelektrikten elektrik üretimi ise dört yüz on altı terawatt saat yani yüzde on iki artarak küresel elektrik talebindeki artışın üzerinde büyüdü. Rüzgar ve güneş enerjisinden elektrik üretimi bu yılın ilk yarısında geçen yılın aynı dönemine göre üç yüz terawatt saat artışla küresel elektrik talebindeki artışın yüzde yetmiş yedisine eşit oldu.
Çin'de rüzgar ve güneş enerjisi üretimindeki artış tek başına elektrik talebindeki artışın yüzde doksan ikisini, Amerika'da yüzde seksen birini ve Hindistan'da yüzde yirmi üçünü karşıladı. Rüzgar ve güneş enerjisinden elektrik üretimindeki büyüme bu yılın ilk yarısında küresel elektrik talebindeki artışın dörtte üçünü, hidroelektrik ise geri kalanını karşıladı. Yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimindeki büyümenin bir sonucu olarak fosil yakıtlardan elektrik üretimi sadece yüzde sıfır nokta bir artış gösterdi. Kömürden elektrik üretimi aynı dönemde otuz altı terawatt saat yani yüzde bir ve gazdan üretim bir terawatt saat yani yüzde sıfır nokta sıfır beş azaldı. Yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimindeki büyüme, dünya genelinde fosil yakıt kaynaklı elektrik üretiminin yüzde dört artmasını engelledi.
Yaralıların e, durumuna bakalım. İstanbul'daki şehir hastanesi Çam Sakura'da altı yaralı var. Beşinin durumu kritik, gerçekten kritik. Nasıl tanımlanır? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözleriyle verelim. Umutsuz değiliz.
Ameliyatı yapılmış olanların hepsi şu anda daha iyi bir konumdalar. Tabii entübe vaziyette olanı var ama
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde tedavi edilen altı madenciyi ziyaret etti.
doktorlarımız her an yirmi dört saat yanlarındalar. yirmi dört saat yapılması gereken neyse onların hepsini yapıyorlar.
Madencilerin hastanede tedavi gördükleri servise giren Erdoğan, sağlık durumlarına ilişkin bilgi aldı, yakınlarıyla görüştü.
Beş tanesinin durumu biraz ağır ama bir tanesi şu anda şuuru da açık, kendisiyle de biraz sohbet ettik. Diğerlerinin yanına girmedik, sadece dışarıdan gördük, izledik ve sağ olsun doktorlarımız da bizlere gerekli bilgileri etraflıca verdiler.
Hastane çıkışında basın mensuplarına açıklamada bulunan Cumhurbaşkanı, umutsuz değiliz dedi.
Ee, ve şu anda yapılması gerekli olan tüm müdahaleleri sağ olsun doktorlarımız bütün ilgili birimler hangileri ise onları da devreye sokmak suretiyle yapıyorlar ve e, umutsuz değiliz.
Erdoğan hastane ziyaretinden görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Bugün Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne yaptığımız ziyarette tedavileri süren maden işçisi kardeşlerimizin durumunu yakından takip ettik. İşçi kardeşlerimizin ve onların emaneti ailelerinin her zaman yanında olacağız. Bartın'daki maden faciasında yaralanan on bir madenciden altısı Sağlık Bakanlığı'na bağlı iki ambulans uçakla İstanbul'a getirilmişti.
Ve konumuz bugün ikinci başlığımızdı. E Y T konusu. Milyonlarca E Y T'linin beklediği düzenlemede sona gelindiği hep söyleniyor. Zaten hazır bildiğimiz kadarıyla Cumhurbaşkanı'nın onayına sunulacak. Buna göre eldeki son bilgilere göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigorta başlangıcına bakılacak. Zaten sorun orada. Kadınlarda yirmi, erkeklerde ise yirmi beş yılı dolduran koşulsuz emekli olacak. Bir de prime dayalı sistem getirilecek. Son bilgiler böyle.
Bütün e, sorunları aşmaya dönük bir düzenleme, kapsamlı bir düzenleme olduğunu şimdiden söyleyeyim.
Geri sayım başladı. Milyonlar gözünü kulağını Aralık ayına çevirdi. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinde son viraja girilirken prim ve yaş şartlarında detaylar ortaya çıktı.
Onda da sona yaklaştık e, tahmin ediyorum e, aralığın başında. Çünkü o çok detaylı bir şey, çalışma. Hı hı. Orada tek tek bir sürü insan var. Onların her birinin özel durumunu araştırıyorsunuz, primlerini inceliyorsunuz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in işaret ettiği yasal düzenleme sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce çalışmaya başlayanları kapsayacak. Düzenlemenin detayları Aralık ayında kamuoyuyla paylaşılacak. Edinilen bilgilere göre yirmi yılını dolduran kadınlarla yirmi beş yılını dolduran erkekler yaş koşulu aranmaksızın emekli olabilecek. Aynı zamanda bir de prime dayalı sistem getirilecek. Emekli adayları için çalışma hayatlarındaki son iki bin beş yüz yirmi güne bakılacak. Şartları tamamlayacak olanlar kademeli emekli edilecek. Bağkur, S S K ya da emekli sandığı statülerinden hangisi geçerliyse emeklilikte o belirleyici olacak. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortası S S K'dan başlayanlara ise beş bin gün şartı ve iki ihtimal var. Normal emeklilik için ya yaşa ya da prim gün yılına bakılacak. beş bin prim gününü dolduran kadın elli, erkek elli beş yaşındaysa emekli olabilecek. İkinci ihtimalde ise beş bin prim gününü dolduran kadın için yirmi yıl sigortalılık süresi istenecek. Erkeklerde bu süre yirmi beş yıl olacak. Bir de primi yetersiz olanlar var. Kısmi emeklilik için üç kriterin aynı anda sağlanması gerekli olacak. on beş yıl sigortalılık süresiyle üç bin altı yüz prim gün onlardan ilk ikisi. Üçüncü olaraksa kadınlarda elli, erkeklerde elli beş yaş koşulu aranacak.